Cucumber Options annotation'larından biri de DryRun. DryRun boolean bir değer alabiliyor. Ya true ya false. True alınca sadece testlerinizin senaryolara map edilmiş step definition'larıyla olup olmadığını kontrol ediyor. False olursa ise testlerinize koşuyor. Dolayısıyla DryRun default olarak false zaten. Default. Siz sadece testinizin valid olup olmadığını, bütün senaryoların steplerinin ilgili step definition'larının olup olmadığını kontrol etmek için dry run'ı true yapıp deneyebilirsiniz. Örnek olarak hemen göstereyim size. Mesela şu anda dry run false. Ben ekstradan bir tane daha feature dosyası ekledim. Bu feature dosyası sadece şu senaryoda sahip. Bunlara map edilmiş bir step definition yok. Boş. Dolayısıyla normalde testi koştuğum zaten hata alacak. Ama ben testi koşmadan sadece kontrol istiyorum. Tamam mı? Mesela bunların step definition'ları var. Ama bunun yok. İşte o zaman runner'a geliyorum. Dry run'ı true yapıyorum. Bakın arkadaşlar. True yapıyorum. Bu true olunca ne oluyor biliyor musunuz? Testi koşmuyor. Ama sadece steplerin definition'ları olup olmadığını bakıyor. Şimdi koşalım bakalım. Bakın run diyorum. Kapatayım. Koşacak şimdi. Bakıyor. Evet. Sadece dry run yaptı. Yani sadece mapping var mı diye baktı. Bakın bu mapping yok, o yüzden hata verdi. Mapping, şu mappingleri yap diye. Ama farkındaysanız hiçbir teste koşmadı aslında. Total test run diyor ya. Aslında hiçbir teste koşmadı. Çünkü zaten biliyorsunuz ki benim normalde testimde şurada bakarsanız, şunu kapatalım. Printler var. Ama output'ta hiç print yoktu. Hiçbir print yoktu. Şimdi geleyim. Şunu gelelim dry run'ı bu sefer false yapayım. Bakın true'ydu. False yapıyorum şimdi bak. Default false zaten. Standart false, o yüzden yazmıyoruz normalde. Ama false olduğu zaman ne yapıyor? Testi koşuyor. Bakın run diyorum. Testi koşarken bakacak tabii mapping olmayandır için hata verecek. Ama olanların da testini koşacak. Bakın normal daha iyi verdi. Geçiyorum aşağıya. Geçiyorum, geçiyorum. Şurada görüyorsunuz. Bakın burada test koşuyor, printler yazdı. Görüyor musunuz? Dolayısıyla dry run'ın özelliği bu. False deyince teste koşuyor. Ama true deyince sadece kontrol için koşuyor, o kadar.